Merhaba arkadaşlar. Bugün size takipçilerimden gelen bir istek üzerine Netcad'deki eğrilerin, yani üçgenlerin düzeltilmesiyle alakalı bir anlatım yapacağım. Bazı arkadaşlar bu üçgenlerin nasıl düzeltilebileceğini anlamamışlar. Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Bunun için de basit bir kübaj hesabı yapalım. Ekranda gördüğünüz sonraki alım ve diğer ekranda gördüğümüz önceki alım olarak elimizde iki tane alımımız var. Bunların sınırları çizilmiş durumda şu şekilde. Dış sınırları şu şekilde aynı sınırlar birebir üzerine oturtulmuş durumda. Bunları üçgenleyelim. Üçgen, noktalardan tümünü seç. Sağ tık. Tamam dedik. Tamam dedim. Ve hepsini üçgenledim. Bir tane de sınır çiziyoruz. Sınır demişim. Bir tane de güzergah çiziyoruz. Normal çizgi çizden çiziyoruz. Sınırı da çoklu doğrudan çiziyoruz arkadaşlar. Sınırı çoklu doğrudan çizmeyi unutmayın. Güzergahı da sadece çizgi çizden çiziyoruz. Sistem bu şekilde. Bunu yaptığınızı varsayaraktan devam ediyorum işlemlere. Dönüyorum, geliyorum. Burayı da üçgenleyelim. Üçgen oluştur. Noktalardan tümünü seç. Sağ tıkla. Ve otomatik olarak ayarlıyorum. İsterseniz sınır içi de yapabilirsiniz. Bu daha kolay. Geldim. Tamam diyorum. Tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Sınırın içindekileri üçgenledi gördüğünüz gibi. Şimdi iki tarafı da üçgenledik. İki tarafı üçgenledikten sonra şunu bakmamız lazım. Yani benim üçgenlerim doğru bağlandı mı bağlanmadı mı? Bunu nereden görüyoruz? Görünüm, görüntü ayarları, şuradaki ikona tıklıyorum. Buradan hızlı eğrileri değiştiriyorum. Hızlı eğrileri her girdiğinizde değiştirmek zorundasınız. Yani bir kere hızlı eğri girdim, hızlı eğri aralığını girdim diye her seferinde hızlı eğriler düzelecek diye bir şey yok. Netcad'in böyle bir sıkıntısı var. Daha önce 0.05 girmişim. 0.04 giriyorum şimdi. Tamam diyorum. Evet diyorum. Bakın ne yaptı? Hızlı eğrileri bağladım. Şimdi benim kazım sandık yarma şeklinde. Bunu size şuradan göstereyim. 3D'ye basıyorum. Bu da kısa yolu var bende. 3D'den şimdi görüntüye bakalım. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi üçgenler bu şekilde yamuk bağlanmış. Yani benim kazım sandık yarma şeklinde. Buranın şu şekilde düz bağlanması lazım. Buranın da düz bağlanması lazım. Şuradan baktığım zaman şu üstte de fazlalıklar var. Bunları kırpıp düzeltmemiz lazım. Kapatıyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Zaten artık belli. Bu saatten sonra yapmamız gereken kolay. Netsurf'e geliyorum. Buradan model, model düzenle, model düzenleden üçgen döndür. Tıklıyorum.
Buna da tıklıyorum. Yani şuradaki çizgiyi şuraya sabitlemeye çalışıyorum. Geldim. Bakın ne oldu? Burası artık düzlendi. Yani bu benim şevim düz bir şekilde gözüküyor. Bu da dışarıda gözüküyor. Bunu düzeltelim. Geldim. Buna da tıkladım. Geldim. Bakın buradaki şev artık sık gözüküyor. Yani diklenmiş. Dik bir şev gözüküyor. Buradan aynı şekilde bakın bir kaçıklık var. Gelmiş buraya bağlamış. Normalde bunun şu şekilde bağlanması lazım. Geliyorum şu ortadaki çizgiye tıklıyorum. Ve döndürüyorum. Ne oldu? Burayı da bağlamış olduk. Başka hatalı bir şey var mı diye bakıyorum işte. Fazlalıklar var. Fazlalıkları silebilirim, silmeyebilirim. Silmeyebilirim. Niye silmeyebilirim? Çünkü ben burada bir sınır belirlemişim. Sınır belirlediğim için üçgenleri kübajı hesaplarken sınır dışını değil sınır içine alacağım için silmeyebilirim. Diyelim ki ben sınır çevirmedim diye düşünürsem o zaman bunları silmem gerekiyor. Onu da normal bu şekilde silebilirim. Hızlı silden veya normal silgiden de silebilirim. Geldim. Normal. Şurada silgiyi buldum. Buradan da geldim şu doğruları kesenleri seçtim. Şöyle yaptım. Sağ dedim. Sil dedim. Bakın sildim. Burada fazlalık var. Yine aynı şekilde silgiden veya hızlı silden silebilirim. Hızlı silden silelim. Geldim. Buradakileri de hızlı silden hızlıca silebiliriz. Şurada fazlalıklar var gördüğünüz gibi. Tıkladım. Burada tıkladım. Bakıyorum. Şu anda sildim. Şu anda 3D'den tekrar bakalım. 3D'ye geldim. Hop. Gördünüz mü? Sandık yarma şeklinde ben oluşturmuş oldum kazım. Yani ne yaptım? Bu kenarları dik, bu kenarları dik bir şekilde bağladım. İlk başta nasıl? Şu şekilde çaprazlama bağlıydı. Hatırlarsanız şöyle şuralara uzuyordu. Eğer bunları düzeltmezsek kübajımız da doğru çıkmaz. Tamam mı arkadaşlar? Burayı anladığınızı düşünüyorum ve madem başladık basitçe bir kübaj çıkartalım o zaman. Ne diyelim? Güzergahımızı tanımlayalım. Güzergah tanımlamadık. Güzergahı nereden tanımlıyoruz? Şuradan NetSurf güzergah tanımla. Tıklıyorum buradan. Nereye gidiyor? Kübaj çalışma demişim. Güzergah ismini verdim. Tamam dedim. Tamam dedim. Güzergaha tıkladım. Sağ tık yaptım. Güzergah bakın sarı oldu ve tanımlandı. Şimdi bunun üzerinden enkesit getireceğiz. Enkesit al. Enkesitten güzergahtan enkesit al. Bunun güzergahını bulacağız. Yani güzergah dosyasını bulacağız. Güzergah nerede? Kübaj çalışma. Kaç diyorum? İşte 2,5 metrede demiş. Bunu 1 metrede bir geçirelim. Ondan sonra enkesit genişliği artık bu ister 100 de diyebilirsin, ister 50 de diyebilirsin. Çünkü biz kübajları şu anda enkesitleri sınırlayacağız. Sabit enkesitleri sınırla diyorum burada. Enkesit planı çiz diyorum ve burada çıktı istiyor benden. Çıktı olarak ne çıksın diyor. Çıktıyı da yine kübaj çalışması üzerine sonraki alım diyorum. Sonraki alım. Kaydet diyorum. Tamam diyorum. Ve sınırı seçiyorum.
Şu yazıları görsel olarak güzel gözükmesini istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Düzene gelip düzenden toplu obje değiştir deyip buradan hepsini kapatıp sadece yazıyı seçip tümünü seç deyip sağ tıklayıp burada aşağıya gelip yazı boyunu 0.40 yapabiliriz. Değişiklikleri uygula dediğimiz zaman şunları da biraz aşağıya kaydıralım. NETCAD 5'te böyle bir şey yoktu. Direkt üstüne geliyordu ama NETCAD 8'den itibaren böyle bir kayıklıklar meydana geldi. Kaydıra gelelim. Kaydır dedik. Kopyalama işimiz yok. Yine hepsini kapatıyorum. Sadece yazıyı seçiyorum. Şöyle seçtim. Sağ tık dedim. Şuradan yakaladım. Hop, şu çizginin üstüne getirdim. Hepsini böylelikle en kesitleri üzerine kilometreleri yani metreleri atmış olduk. Şimdi kontrol tab dedim. Arkadaki sayfaya geldim. Burayı da üçgenledik. Burada ne yapmıştık? Çizgilerin içini üçgenle dediğimiz için burada zaten bir sıkıntı yok. Yine 3D'den bakalım ekstra bir çirkin görünüm var mı diye. Zaten üst yüzey düzdü. O yüzden sıkıntı yok. Diyelim ki üst yüzey de çok şevli bir yüzeyse ne yapıyoruz yine? Geliyoruz, görünüyor. Görünümden görüntü ayarları, görüntü ayarlarından işte şurayı değiştiriyoruz. Ne yapıyorduk? 0.4'müş 0.5 diyoruz bu sefer. Tamam diyorum, tamam diyorum. Ve eğrileri gördüğünüz gibi üçgenler arasındaki eğrileri sıklaştırdık. Burada benim şevlim olmadığı için fark ettiyseniz hepsi gayet güzel bir şekilde bağlandı. Çünkü benim üst yüzeyim düzdü. Sizin üst yüzeyiniz bozuksa bir önceki sayfada yaptığımız gibi ne yapacaksınız? Üçgenleri döndüreceksiniz. Şevleri birbirine bağlayacaksınız. Şimdi bunun üzerinden de bir enkesit alalım. Ne yapıyoruz? NetSurf. Enkesit al. Güzergahtan enkesit al. Ondan sonra güzergahımız, yine güzergahımız. 1, 1, 50, 50, 50, tamam, önemli değil. Enkesitlerden sınır al. En kesit planını çiz. Enkesitleri sınırla, enkesit planını çiz. Çıktı olarak da geliyorum. Buraya sonraki alım değil, önceki alım. Önceki alım. Kaydet. Tamam. Sınırı tıklıyorum. Sağ tık isimlerini yazdırdı. Şimdi tekrardan bunu hem ölçekleyelim hem de yerine getirelim. Ne yapıyorduk? Giriş. Pardon, düzen, toplu obje değiştir. Bunlardan hepsini kapatıyorum. Sadece yazıyı seçiyorum. Tümünü seçtim. Sağ tık yaptım. Yazı boyu, yazı boyunu da tekrardan tabii şunu açmam lazım tikini. 0.40 mı yapmıştık? 0.40. Küçülttük. Kaydıra geliyoruz. Girişte kaydır. Bütün seçenekleri uyutuyoruz. Sadece bir açıyoruz. Tekrardan seçtik. Sağ tık yaptık. Geldim. Bunu bunun üstüne kopyaladık. Bu şekilde makyajımızı da yapmış olduk. Şimdi buraya bir de kübajımızı çıkartalım. Bakalım kübajımız kaç metreküp çıkacakmış. NetSurf.
Net sefreden en kesit al, en kesitlerden, en kesitlerden kübaj. Geldim 3 noktaya sonraki alımı seçmek için şuradaki 3 noktaya tıklıyorum. Nerede? Kübajın içindeki sonraki alım aç diyorum. Önceki alımı gelmek için 3 noktaya tıklıyorum. Kübaj dosyasının içindeki önceki alıma tıklıyorum. Tamam diyorum. Karayolları Genel Müdürlüğü ve grafik. Tamam ve ek alım. Geldim ve şuraya baktığım zaman 398.071 metreküplük bir hafriyatım burada var imiş. Anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar anlamadığını söylemişlerdi. Basit de bir kübaj yapmış olduk. Üçgenler bu şekilde düzenleniyor. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.